Ne oğlum, niye çektin bunu?
Evet, biz şimdi Dragos'a bir tenis kortu akademisine Arda'nın turnuvası için geldik. Saat 12'de turnuvası başlayacak. Bir 10 dakikamız var. Bakalım bakalım Arda turu geçebilecek mi? Ne oldu? DJ Osman'ı al dedin, aldım. Hatıra kalması için de video çekiyorum. Ne var? Çok yaklaştık. Birazdan yarış başlayacak. <laughs> İyi sen. Teşekkür ederim.
Bir varmışım bir yokmuşum, ne güzel değil mi? İyisin tabii.
Evet. En son senle falan gitmişimdir 4 sene önce.
Ben de bayağıdır.
Adam sanabilir belki bizi işe alır. Radyoda işe başladı.
Aynen, ne için alacak kanka? Hayır, böyle çekiyordu.
Her sabah ortaokula giderken bir tane adam açıyordu servis şoförü. Bu adam mı?
Bu adam olurdu. Aa, odaklamıyor. Blok içinde blok. Spot lambası olarak gördü onu.
Bunlarmış bile Arda oraya bir buket yollatacak.
Aynen.
İyi ki.
Yağmursuz yarınlarda ıslanmışım.
Aklıma şey gelmedi yani, mekan gibi yer. Ama buraya normal.
Bile bak geri gelme sakın, bile tutmam. Sakın bana neler ettin, bir ömrü bana zehir ettin, bir ömrü bana.
Ya bunlar bana geliyorlar abi.
Sana geldi. Sana gelmeyi tercih etti.
Kendine yer yapıyor.
<laughs> Hayır, sadece kafanı çekiyorum.
Kafadaki ne kadar kafa?
Tamam, buradan yukarısına. Kedi geçiyordu, o yüzden çaldı.
Ne yapıyor böyle ya?
<laughs> Oturuyor. Ekmek yemez mi?
Okur musun?
Biraz sonra ya alışırsın.
Anla git anla.
Alışırsın. Mutlu ol, iyi bak kendine.
Bu kadar dinç
Uzun uzun seneler. Ben öyle duruyorum.
İstiyorsan değiştir. Ne güzel eğlendim ya.